Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuzun açılışını dikenler tacı ile yapmış olduk. Bugün ne yapacağız? Bugün bu güzelliklerimizin hepsinin budamasını yapacağız. Bitkimizin daha sağlıklı büyümesi için, daha bol bol gövdesi olması için, bol bol çiçek açması için sonbaharda bu budamayı yapmamız şart arkadaşlar. Çoğaltma yapacağız ve çelik tutarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hepsini detaylı olarak sizlere paylaşacağım. Eğer elinizde benim dikenler tacı gibi gövdesi çıplak hale gelmiş seyrek yapraklı dikenler tacı varsa da budamasını muhakkak yapmanız gerekiyor. En güzel aylardayız arkadaşlar. Budama yapın ki ilkbaharda daha kalın, daha bol yapraklı, bol gövdeli ve bol çiçekli olan dikenler tacınız olmuş olsun. Gövdelerini görüyorsunuz. Kestiğim gövdelerin hepsinin çoğaltmasını yapacağım. Köklendirmesini yapacağım. Burada Benjamin ağacımız var. Benjamin ağacının her yıl budama yapmanız gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz budaklarının uç kısımlarını keseceğiz, budayacağız. Daha bodur, daha kalın, daha bol gövdeli olan Benjamin ağacınız olmuş olsun. Burada yeşil yapraklı Benjamin ağacı var. Yaprakları döküldü, çıplak hale geldi. Görüyorsunuz, hiç güzel görseli olmayan bir bitki oldu şu an. Bunun çoğaltmasını yapacağız. Gövdesini atacağız. Sadece bize gereken çelikler elde etmiş olacağız. Evet, şimdi sizlere göstermek istiyorum. İlk önce bu güzelliğimizden başlayacağız. Budama işlemini. Bunun bütün gövdesini keseceğiz. Makasımızı dezenfekte ediyoruz. Su damlalarının olduğunu görüyorsunuz. Çünkü ben kaynar kaynatılmış suyla dezenfekte ettim. Buna dikkat edeceğiz. Çelik alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Unutmayalım, çeliklerimizi tutarken kısa ve beş yedi santim ölçüsünde tutmamız gerekiyor ki o çelikler en kısa sürede köklenmiş olsun. Bu bir çelik çok güzel ve çok küçük ve çok kısa bir sürede köklenebilecek bir çelik arkadaşlar. Şimdi diğer dallarına da keselim. Bu tarafından şu şekilde kesiyoruz. Bu da bir çelik oluyor. Uzunluğu çok güzel. Normal olarak köklenen bir çelikler olacak. Buradan da kesiyoruz ve bunu da buradan keseceğiz. Çelik köklendirirken en çok nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Birazdan detaylı olarak paylaşacağım. Kanalımızda ve videomuzda kalmanızı tavsiye ederim. Evet, bu kestiğim çelikleri bu tarafa alıyorum. Şimdi bu güzelliğimizin budamasını yapacağız. Hem budama yapıyorum bitkim için, hem bu güzelliğimizden çoğaltma yapacağım. Çelik elde edeceğim. Benjamin ağacınızı şu şekilde büyütmeyin arkadaşlar. Eğer Bir gövdenin üzerinde iki üç yaprak varsa da kafasını kesin. O yaprakların dip kısımlarından yeniden sürgünlenmeye başlayacak. Bol bol yaprakları, bol bol gövdesi olan bir Benjamin ağacı olacak. Çok güzel ve her salona yakışan bir bitki olacak. O yüzden sonbaharda bu işlemi yapmanız gerekiyor. Muhakkak yapın. Elinizi korkak öğretmeyin. Şu şekilde budama yapın. Her tarafında olan gövdelerin uç kısımlarını kesin. Kestiğiniz gövdeleri de değerlendirebilirsiniz. Köklendirip yeniden çoğaltabilirsiniz. Bakın en güzel çelik boyutlarında kesiyorum. İnşallah yakın bir zamanda bu güzelliğimizin videosunu yine çekip sizler için paylaşacağım. Son hallerini detaylı olarak göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde kesmiş olduk. Küçük sürgünlerin de kafasını koparıyoruz ki hepsi aynı şekilde büyüyebilsinler. Şimdi bu çelikleri de diğer tarafa alalım. Birazdan çeliklerimizi birlikte tutacağız ve geldik şu güzelliğimize, yılın on iki ayı çiçek açan bitkimiz. Çeliğimizi alacağız. Budamamızı şu şekilde yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz iki tane küçük sürgünler canlanacak ve yan taraflarından yeni sürgünler verecek. Kestiğimiz dalların hepsini aynı ölçüde bırakmamız gerekiyor. Uzunlu gödekli kesmeyeceğiz ki sürgünlenmeye başladığı zaman uzunlu gödekli olmasın, hepsi aynı şekilde büyümüş olsun arkadaşlar. Bunu da buradan kesiyoruz. Diğer dalını da şu şekilde keseceğiz. Ve en kafasında olan dalı aynı ölçüde kesiyoruz. Şu şekilde. Bitkimiz şu an budandı. Çok güzel budanan bir bitki oldu. Daha bol, daha bol yapraklı olan bir bitki olacak. Bu kestiğim gövdelerin hepsini de köklendirmesini yapacağım. Yakınlara, eşe, dosta hepsine hediye olarak vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu güzelliğimizin kestiğimiz yerleri toz tarçınla, hidrojen peroksitle, tentürlü yodla fark etmez dezenfekte edebilirsiniz. En kolayı toz tarçın epeleyin ki dezenfekte edin, çürümeye başlamasın, yani hastalık kapmasın. Bu güzelliğimizi de aynı şekilde yapraklarına püskürtme yapabilirsiniz. Sarımsaklı suyla püskürtme yapın. Kesilen yerlerini dezenfekte edin. Bol ışık alan bir yere konumlandırın. Yer değişkenliği sık sık yapmayın. Çok yer değişkenliği seven bir bitki değil. Ceryanı sevmiyor arkadaşlar. Hemen yapraklarını sarartıp dökmeye başlıyor.
Evet, şimdi çeliklerimizi göstereyim sizlere nasıl bir çelik elde ediyorum. En güzel çelik boyutu beş ve yedi santim ölçüsünde olması gerekiyor. Çeliklerimizi tuttuktan sonra nasıl suda köklendirme yapacağız? Önce kestiğimiz yerleri yarım saat açık havada bekleteceğiz ki kesilen yerler kurusun. Dezenfekte ederek kurutmamız gerekiyor. Daha sonra bir bardak suyu kaynatacağız. Kaynattığımız su soğuyup ılık hale geldikten sonra küçük bardağımızı alacağız. O suyun içerisine bir ince dilim aloe vera yaprağı döküyoruz. Çok ince olması gerekiyor aloe vera yaprağı arkadaşlar. Tuttuğumuz çelikleri o suya koyacağız. En geç iki hafta üç haftaya köklendirme oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bütün çiçekler için çok kolay ve çok güzel köklendirme yöntemidir. Suyu kaynatmamızın sebebi de suda olan klor, bakteriyalar varsa da hepsi aradan kalkmış oluyor. Su taptaze olduğu için bitkimizin çelikleri en kısa sürede köklenmiş oluyor. Aloe vera yaprağı da o suya vitamin vermiş oluyor ki bizim bitkimiz kısa bir sürede köklenmiş oluyor. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.